Bazen öyle bir gün gelir ki hiçbir şey olmamış, hayatında bir sorun yok, işler yolunda, ailenle iyisin ama içinden ağlamak geliyor. Sebepsiz, anlamsız gibi. Ama gözyaşların gelmeye hazır ve sen soruyorsun neden? Neden bugün böyleyim? Neden içim bu kadar daraldı? Neden göğsümde bir ağırlık var? Ve kardeşim bil ki bu rastlantı değil, bu tesadüf değil. Bu belki Allah'ın sana gönderdiği en büyük lütuflardan biri. Çünkü belki kalbinin temizlenme zamanı gelmiş, belki içindeki o yük hafiflemek istiyor, belki ruhun sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bak şimdi dikkat et. İnsanların yanlış bildiği bir söz var. Ağlamak zayıflıktır. Erkek ağlamaz, güçlü insan ağlamaz. Bu laflar çok yanlış. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ağlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, ben Resulullah'ın göğsünden hırıltı sesi duydum. O ağlıyordu. Yani o en güçlü insan, o en mükemmel insan bile ağlıyordu. Çünkü ağlamak zayıflık değil, ağlamak kalbin yumuşaması, ağlamak ruhun temizlenmesi, ağlamak Allah'a yakınlaşmanın bir yoludur. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, iki göz vardır ki cehennem ateşine dokunmaz, biri Allah korkusuyla ağlayan göz, diğeri Allah yolunda nöbet tutan göz. Allah korkusuyla ağlayan göz cehennem ateşinden korunuyor. Yani ağlamak aslında bir koruma, bir bereket, bir lütuf ve sen belki farkında değilsin ama o sebepsiz ağlama isteğin aslında kalbinin Allah'a yönelme çağrısıdır. İkinci nokta çok derin. Bazen Allah bir kulunu değiştirmek istediğinde önce kalbini yumuşatır, sert kalpleri kırar, katı yürekleri eritir ve bunu nasıl yapar biliyor musun? Gözyaşı ile. Acı ile, hüzün ile. Çünkü insan sert olduğunda Allah'ı unutur, güçlü hissettiğinde kibirlenir, her şey yolunda gittiğinde gaflette kalır ama bir gün öyle bir an gelir ki içinden ağlamak gelir. Ruhun daralmış ve Allah'a yakınlaşmak istiyor. Kur'an'da Allah buyuruyor, onların kalpleri katılaştı. Yani kalp katılaşır, sertleşir, pas tutar ve o zaman insan Allah'tan uzaklaşır. Ama Allah onu seviyor, onu kurtarmak istiyor. İşte o zaman bir ağlama gelir, bir hüzün çöker, bir sıkışma olur ve bu aslında bir çağrıdır, bir uyarıdır. İmam Gazali der ki, kalbin yumuşaması gözyaşıyla olur, katı yürek ancak ağlayarak erir.
İşte sen şimdi o erimeyi yaşıyorsun, sen şimdi o yumuşamayı hissediyorsun ve bu bir nimettir. Büyük bir nimettir çünkü bazı insanlar var ki yıllarca ağlayamaz, kalbi o kadar katılaşmış ki gözyaşı gelmez, o insanlar tehlikededir. Ama sen ağlayabiliyorsan, sen hissedebiliyorsan, sen yumuşayabiliyorsan bil ki Allah sana rahmet nazarıyla bakıyor. Bir kadın vardı, adı Zeynep'ti. Şehirde yaşıyordu, işi vardı, ailesi vardı, hayatı normaldi. Her gün aynı rutin, sabah kalkıyor, işe gidiyor, eve dönüyor, namazını kılıyor. Ama bir şey eksikti. Kalbi boştu, İçinde bir doluluk yoktu, sanki robot gibi yaşıyordu. Bir gün öyle bir his geldi ki tarif edemedi. İçinden ağlamak geldi, sebepsiz, hiçbir şey olmamıştı ama göğsünde bir ağırlık vardı. Sanki biri göğsüne oturmuş gibiydi. Nefes alamıyordu, eve geldi, odasına girdi, kapandı ve ağlamaya başladı. Öyle ağladı ki saatlerce ağladı. Neden ağladığını anlamamıştı ama durduramıyordu kendini. Sonra bir rahatlama geldi. Sanki içindeki bir şey çıkmış gibiydi. Kalbi hafiflemişti, nefes alabiliyordu. O gece uzun uzun dua etti. Zeynep ruhunun kendisine göndermiş olduğu mesajı anlamaya başladı. Ruhu işlediği günahlar yüzünden iyice köşeye sıkışmış, nefsinin hükümdarlığı baş göstermeye başlamış ve hayatı sadece para kazanmak, yiyip içmek için yaşıyordu. İç huzuru kalmamıştı ve bunun çözümünü de bilmiyordu. Ruhu gözyaşlarıyla ona yol göstermiş ve Allah'a kul olduğunu ona hatırlatmıştı. Çünkü insan Allah'ı anmakla huzur bulur. O Allah'ı anmayı unutmuş, ruhu sıkıntı içinde kalmıştı. Üçüncü nokta, belki en önemli olanı, gözyaşının arkasında gizli bir rahmet var. Sen ağladığında sadece gözyaşı damlamıyor gözünden. O gözyaşların içinde kalbinin derdi var, ruhunun özlemi var, günahların pisliği var ve o gözyaşı akan her damla seni temizliyor, arındırıyor. Çünkü ağlamak bir duadır, kelimesiz dua, dille değil, kalple yapılan dua. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okurken ağlardı. Oğlu İbrahim vefat ettiğinde ağladı. Gözlerinden yaş aktı ve dedi ki, göz yaşarır, kalp üzülür ama dil sadece Rabbimizi razı edecek söz söyler. Bak ne diyor? Göz yaşarır diyor. Yani ağlamak normal, ağlamak insani, ağlamak güzel ama dil isyan etmez, dil şikayet etmez, dil sadece Allah'ı anar.
İşte sen de böyle yap, ağla ama ağlarken de Rabbini an, gözyaşlarını dökerken de ona yalvar, içini dökerken de ona teslim ol. Çünkü o gözyaşı boşa gitmiyor, o gözyaşı kabul oluyor, o gözyaşı seni Allah'a yaklaştırıyor. Bol bol istiğfar et ve Rabbimize olan sadakatini, kulluğunu, yakinini daha da artır. De ki ya Rabbi ben bilmiyorum, neden ağlıyorum ama sen biliyorsun. Belki kalbim seni özlüyor, belki ruhum sana hasret, belki günahlarım ağır geldi, belki dünya yordu beni. Ne olursa olsun ben sana sığınıyorum, sen beni affet, sen beni temizle, sen beni günahlarımdan arındır. Ve bil ki o an Allah seni duyuyor, o an melekler şahitlik ediyor. Yedinci nokta, belki en önemli uyarı, ağlama geldiğinde sakın kaçma, sakın oyalanma, sakın başka şeylerle meşgul olma. Çünkü o an özel bir an. O an Allah'ın seni çağırdığı an, o an kalbinin kapısının açıldığı an ve sen eğer o anı kaçırırsan bir daha o his gelmeyebilir. Bir daha o kapı açılmayabilir. Bir daha o fırsat gelmeyebilir. Bazı insanlar var ki ağlamak gelince televizyon açar, telefona bakar, müzik dinler, yemek yer, her şeyi yapar ama ağlamaz. İşte o insanlar o fırsatı kaçırıyor, o lütfu geri çeviriyor. O çağrıya cevap vermiyor ve sonunda kalpleri katılaşıyor. Gözleri kuruyor, ruhu ölüyor. Sen öyle olma. Sen o anı kucakla, sen o gözyaşını akıt, sen o temizliği yaşa. Kardeşim bil ki ağlamak güçlülük işaretidir, zayıflık değil. Ağlamak kalbin canlı olduğunun kanıtıdır. Ağlamak Allah'a yakın olduğunun göstergesidir. Ve eğer sen ağlayabiliyorsan, eğer sen hissedebiliyorsan, eğer sen yumuşayabiliyorsan şükret. Çünkü bazı insanlar var ki yıllarca ağlayamaz, kalbi o kadar katı ki gözyaşı gelmez, sen ağlayabiliyorsan nimettedir bu. Rabbimiz bizleri kalbi yumuşak kullarından eyle, bizleri senin korkun ile ağlayanlardan eyle. Bizleri gözyaşı ile temizlenenlerden eyle. Bizi razı olduğun kullarından eyle, amin. Rabbim afiyetinizi, sağlığınızı, bereketinizi artırsın, daim eylesin. Sizi ve sevdiklerinizi kimseye muhtaç etmesin. Sizden ve sevdiklerinizden razı olsun. Sizlere iki cihan saadeti nasip etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.